Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spider-Man modu ve araba modunu tanıtacağım. Hmm, Oyun atabiliyor. O yüzden hemen göstereceğim. Neden atıyor? Bir sürü dünya açtığım için atıyor. Dünyaların bazılarını sildim. Hemen gösterelim. Durun. Ben eşyaları alıp geliyorum. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, eşyaları alıp geldim. Bakın bu Bugatti. Open door, kapı açıldı. Buradan drive yazısına basacağız. Bakın araba çok hızlı değil mi ya? Bence de çok hızlı. Durun hemen ben eski yerime gidiyorum. Videoyu durdurayım. Videoyu durdurmak çok hoşuma gidiyor. Durduruyorum. Arkadaşlar bunlarda bir fark yok. İkisi de aynı. İki tane aldım. Sadece renkleri değişik. Biri gri, biri siyah. Şimdi hemen örümcek adam moduna geçelim. Bakın şurada olması lazım. Bu örümcek adamın bir eşyası. Bakın burada bir sürü örümcek adam zırhı var ama ben en çok bunu seviyorum. Giyinelim. Bakın. Nasıl oldu, yakıştı mı? Durun, bir eşyamızı almayı unuttuk. O çok altlarda. Buraya da geçiyoruz. Evet bu. Bu ve bu. Diyorsunuz ki şey yarıyor diyorsunuz. Göstereceğim. Durun oyun attı. Ben hemen gel. Evet arkadaşlar, bunların da ne işe yaradığını göstereceğim. Bu arada ben bu modları eskiden indirdim. Oynadım birkaç kere, tekrar oynuyorum. Bu örümcek çıkarıyor bakın. Oo, örümcekleri hiç sevmem. Bakın bu da örümcek ağı fırlatıyor. Oo, ineği öldürüyor. Tek atıyor lan. Durun bir deneyelim. Ay, iki vuruşta öldürüyor. Bakın bu da o balık yazıyor. Buna basınca balık tutuyorsunuz. Denizde deneyeceğim bunu. Oha! Amına ne yaptım? Neyse. Biz balık tutalım. Ah, şurada bir balık var. Aa, öldürüyor. Balık tutmuyoruz. Şimdi diğer kostümü deneyelim arkadaşlar. Ben hemen geliyorum.
Videoyu durdurmayı çok seviyorum. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu da diğer bir, bir tane kostümümüz. Ben diğer kostümümü de gösteriyorum. Bakın, bu da diğer kostüm. En beğendiğiniz kostüm hangisi, yorumlara yazın ve puanlayın arkadaşlar. Lütfen beş yüz abone olalım. Görüşürüz. Örümcekler kavga ediyor. Ben mi vurdum yanlışlıkla onlara? Birbirlerine vurdu. Neyse. Görüşürüz.